Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Luna Park atlıyoruz. Yanımda Sasuke var. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum Naruto.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz yargı dağıtmaya. Gel uy gelenlere bak gelenlere.
He.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ya bir önceki videoda bir saate 20.000 like attınız. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani valla yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok çok.
Neler yapıyorsunuz arkadaşlar ya? Yani birbirimize çok mutlu olduk.
Aynen arkadaşlar vallahi yani. Düşürdüm bir tane daha. Gel sen de kardeş. Tamam, solda da var.
Solda da var, sol sol sol.
Aa tipe bak. Gel lan buraya. Uy ne güzel bayılttım lan.
Hangisi, bunu mu vardı?
Ha şunu.
Ha, o
Tamam, tertemiz yaptım burayı.
Ye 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 ye.
Tertemiz.
Çok iyisin Naruto.
Yani arkadaşlar like'lar ve yorumlar için hepinize çok teşekkür ederim.
He?
Uy. Şunu al al. Uy.
Bir lootlayalım arkadaşlar, şöyle gidelim.
Oğlum.
Naruto.
He.
Yeni M4 desenim.
Bakayım.
Bak.
Benim kar 98'im nasıl? Ya oyun bana oyunu öğretiyor mal ya.
<laughs> Daha nesin Naruto?
Bu oyun alanında uzaklığında bak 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 tamam tıkladım. Arkadaşlar kar 98 skin nasıl? Güzelse like atıp abone olmayı unutmayın.
Ye ye ye. He? Naruto gidelim hemen.
Beğenenler like attı bile. Hadi gidelim Sasuke. Nereye yaşatalım?
Nereye? Öbür Luna Park'a gidelim. Oradan adam buluruz inşallah.
Uy. Gel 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 gel.
Sıfır sıkıntı Naruto. Kili arama.
Gel gel.
Arkadaşlar burada hiç kili bulamıyoruz ya. Ya anlamadım.
Gel Sasuke gel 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 gel. Ben de yaklaştım Luna Park'a. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni Luna Park'a uçtuk geliyoruz. Sasuke aracı aldı geliyor. 8x'im var. Çok iyi ya bak bu oyun biraz daha beni öğretirse çıkacağım bak.
Bu nedir ya?
Bana ürün atmayı öğretiyor malı ya. Uy arkadaşlar tipimi beğenenler. Adam var adam adam. Gel.
Nerede?
Oy, sıktılar önümüzden. Bu arada arkadaşlar. Lan demeye bir girdim. Yani çok insan hesabınız yoksa kendi hesaplarını yazmış. Onlar da hepsine çok teşekkür ederiz. Ama yani bizim için hesap önemli değil, en azından benim için.
Ya benim için de önemli değil.
Benimki bir haftaya geliyor zaten.
Ben hesabım için niye ağladım? Çünkü yani 3 yıldır emek veriyorum.
Emek var yani. Ah sol tepede adam var. Gördüm adamı. Oy skara bak. Dur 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 geliyor dur. Oy bu da öldü.
Değil mi?
Bitti mi lan bunlar?
Yani derken.
Ay 6x var.
Ya bayılıyorum bu Scar'a ya.
Yo, M4 değil.
M4 daha var, dur alayım.
Aha.
Sende M4 mü var? Sen de şey al.
Yo, aynen M4 var.
Kar 98 al ilk.
Kar 9 aldım onu.
Ananı avradını.
Aa.
Dur dur.
İki tane vurdum sende. Hasar verdim.
Tamam o zaman o daha göstermez ki. Sen bize bir araca gitsene.
Dur bir savaşalım o. Sen sağdan şey yap.
Ya ben buna vuracağım ya.
Sıkıştır onu, sıkıştır.
Tamam sen soldan git, bu sağa gösterir.
Aa sen burada botları. Aha.
Yedi bir tane benden.
Aa, bana bakıyor <laughs> lan.
Sana mı bakıyor?
Bakıyor işte.
Tamam aldım.
Tamam.
Bot nerede? UC göz katil çoğu. <laughs> Ay sana lan bu.
Gel gel. Aha.
Ne oldu?
Adam var. Gel lan Naruto.
Tamam geleyim Sasuke.
Aa oyuncu lan.
Kaç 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 geldim.
Aa o kendisi kaçtı ya. Gelmen lazım.
Geldim geldim oğlum. Kim dokunuyor lan sana? Çekil Sasuke. Sasuke çekil.
Yedi bir tane. Hadi sen de vallahi yedi.
Valla. Allah. Tamam tamam güzel kurtardık.
Güzel.
Kar 98 Challenge hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hayır Naruto yapma.
Sasuke sen de hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum Naruto.
Hadi gidelim gidelim, rush rush rush.
Lan M4 mermisi versene.
Bende de 13 var. Sende kaç var?
68.
Tamam gel hadi sana yarısını atayım.
Geliyorum.
Ramazan'dayız arkadaşlar. Olmaz. Gel gel araca gel.
Bunu bitirdin mi?
Neyi?
Ha bitmiş ki. Tamam gidelim hemen.
Bitirdim bitirdim.
Let's go, let's go Pochinki go. Var adam var.
Var mı? Geldim geldim geldim. Olay yerine yakınım Sasuke Bey.
Aha iki adam, iki adam.
Geldim yakınım yakınım, yetiştim yetiştim yetiştim.
Hayır canı bir, canı bir.
Neredeler tam olarak işaret?
Şurada birisi duvarın arkasında, hile attım ona.
Tamam onu ben hemen arkalıyorum. Tamam çok iyi. Olay yerine müdahale ediyorum hemen Sasuke.
Başka nerede var? Lan birisi de altında pusuyor.
Ya az kalsın ölüyordum Sasuke.
Yine bir şey mu yapıyorsun lan? Aha!
Ne?
Cellat vurduk Naruto.
Aa.
Ha.
Cellat geldi Sasuke.
Naruto altında bir de birisi var, pusuyor bu arada.
La oğlum UMP'yi niye alıyorsun ya?
Naruto.
Tamam dur dur. Şu UMP'yi bir atayım. Oy var ya. M4 şeyini özlemişim ha.
Aa! Başka adam da var lan.
Nerede altındaki? Dur bir tane hile atayım da. Ölmeyelim.
Lan direkt burada burada.
Yok oğlum. Ay şerif şey atıldı.
Ya vallahi buradaydı ya.
Tamam gel buraya gitmiş ya, buradan sıktılar ya. Önümde.
Ha olabilir o. Bekle geliyorum.
Tamam direkt araca dön. Dön dön dön, işaret şeyine dalalım.
Tamam 6x de buldum ben.
Naruto ve ben Sasuke iş başında. Let's go. Adam adam adam.
Oy.
Yat lan aşağı.
He.
Gel gel gidelim gel. Bas Sasuke. Adam adam önümüze önümüze.
Aa.
Bas ona. Ya mal bot.
Aa oyuncu var lan oyun. Aa.
Aha.
Aa bak
Bak bu oyuncuydu, dön. Dön, bir daha var.
gel alacak aracı.
Tamam.
Canı bir canı bir canı bir. Araca gel araca.
Dur dur. Daha burada bu canı bir ya. Hii, lan bomba geldi. Sasuke beni bitirmesin ha. Sasuke abi beni bitiriyorlar. Tamam gel gel. Bana dönebilirsin ha.
Çok uzaksın oğlum.
Bir sis at gel ya.
Yok ki siz bende.
Lan oğlum bir tane gel, koşarsın, adamlar oynamayı bilmiyor. Koş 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 koş. Tamam tuttun ya. Tamam ben Sasuke tutarsın. Sasuke abi.
Efendim.
Uy. Uy o hareket neydi lan?
Yapıyorum değil mi? Yo 0 0.
Benim bir tane kilim geldi.
İyi iyi.
Tamam kit basayım, şırınga içeyim ve basıyorum ben orayı, tamam.
Tamam ben de hileyi hazırladım.
Dur hile atma şu an.
Yo işte hazırladım diyorum.
Tamam hile atma şu an Sasuke, dur. Dur hile atma dur.
Lan tamam.
Dur dur. 3 leveli. Tamam dur çık dalacağım.
Let's go let's go.
Tamam at. Bir baygın. Nerede oğlum, niye göstermedin?
Aa hileyle belli olmuyor.
Dışarıda. Tamam. Gel. Ana. Tipe bak lan. Aa tipe bak ya.
Oyunu yeni indirmişler ya.
Senin gibi zayıf oyuncu Sasuke bunlar.
He.
Vallahi aynı sen. Bir dakika bir bakayım sana. Yo yo aynı sen, aynı sen. Aynen aynen.
0.
Aynı Sasuke arkadaşlar. Şimdi 17 kilimiz var, 16 kişi var. Rush atmaya devam ki. Haydi Sasuke dalalım.
Let's go let's go.
Evet arkadaşlar, şimdi köprüye doğru, doğru geldik. Sasuke ne düşünüyorsun? Aa araç.
Aha araç.
Aa adam dönmüş. Aa adam da var. Dur.
Tamam.
Dur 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 artık dur.
Yakaladık size he? Sabahtan beridir neredesiniz ya? Aha çıktı, vur vur vur.
Bak bu bir.
Bunun biraz canı sıkkın ya.
Bak bu iki. İki gitti.
Aha birisi yatıyor.
Nerede?
Vurdum onu. Kaldıracak arkadaşı.
Oğlum. Burada biri varmış ya.
Tamam.
Ben niye göremedim bunu?
Ne bileyim.
Aha aşağıda adam var. Aşağıda adam var.
Dur dur dur.
Atlıyorum. Anam botçuk. Sasuke.
Bot mu? Aa bize sıkıyorlar lan.
Uy.
Uy. Hesap gidebilir ama oyunculuk gitmez.
Ay Sasuke abi.
Hadi.
Sasuke abi yapıyorsun bu.
Hadi. He?
Bak burada bir adam olabilir.
Burada bir bekleyelim Naruto.
Tamam bir dur ben bir.
Keşke önceden köprüye gelseydik ya.
Ben bir çekil.
Bir sürü kill alırdık bu arada. Aa!
Aa!
Nasıl sandılar lan?
Oha dur dur konuşalım.
Naruto bak yine. Bak arkadaşlar, bu hesaptan eğer öbür hesap açılırsa öbür Naruto
Oğlum bak bir tane sakın sıkma. Bak bu sıkacak gibi. Bir tane sıkıyor.
sıkıyor mu?
Dur dur dur. Bir dakika Sasuke, bir tanesi bayacağım. Tamam vurma vurma. Bas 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 oraya ama vurma. Tamam. Biri sıkıyor biri sıkmıyor. Tamam. Oğlum nasıl tanıdı ya adamın dibi ya. Selamünaleyküm. Tamam Sasuke bunu vurma bunu vurma. Selamünaleyküm kanka. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Vurma vurma. Aleykümselam.
Kanka nasılsın?
İyi. Ne tutsana gari.
Tanıdınız mı?
Ömer tut.
Lan! Alo Naruto, bunlar vuracak bu arada.
Tamam. Kanka sesin gelmiyor sesin. Görüşürüz bay bay.
Ellerinize sağlık.
Adamsınız. Hadi görüşürüz bay bay. Gel sen de. Dur bir dur. Elinize sağlık kanka. İnfaz.
Naruto bir şey söylemek istiyorum.
Efendim.
Eğer öbür hesabım açılırsa öbür hesapta zıplayanlara ya vuracağım, risk atmak istemiyorum eğer açılırsa.
Evet. Oğlum bu hesap boş zaten, bana yesek de bir şey olmaz Sasuke.
Aynen aynen işte onu diyorum ya, bu hesap sıkıntı değil.
Sağ tepede araç mı var Sasuke?
Aa var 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 var, aynen aynen.
Rush'ı basıyorum.
Bas Naruto.
Kafaya atıyorum Sasuke.
At Naruto.
Var mı adam?
Yok.
Lan beni al. Lan beni al.
Benzin az benzin. Adam adam.
Nerede?
Marked a location.
Tamam dur. Oy vur vur Sasuke bitirdi. La bitirdiler ya. Öldüm ya. Oy helal lan Sasuke.
Hayırdır lan abime he?
He? Aa geldi geldi sağdan.
Watch out!
Sağdan duydum sesini. Gel ya şu geri gel. Adam rushlamaz zaten. Geliyor. Dal dal dal. Helal lan sana. Adamsın Sasuke.
Teşekkürler teşekkürler Naruto.
Güzel güzel arkadaşlar, takım oyunu takım oyunu.
He?
Uy Naruto.
28 kilo arkadaşlar.
Bakalım dur dur. Rank kasmaya devam ki arkadaşlar. Hedef hedef Fatih. Birinci olmak.
He?
Bakayım. Uy Sasuke. Oğlum gümüşe gireceğim gümüşe.
Efendim Naruto. Daha ne istiyorsun Naruto ya?
Uy. Arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Ay 16 level oldum. Hepinize çok teşekkür ederiz. Bu arada bak tavuk isme istemediğimiz halde popülerlik ya yağdırmışsınız yani, ne yaptınız, sakin olun be. Allah adamsınız arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Adamsınız adam vallahi ya.
He?
Bak yani doldurmuşsunuz.
Teşekkürler.
Bu arada Okan abiden de bir tane <laughs> araç aldım. Ben kendim attım. Hesap bendeydi. Tamamdır arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu ne lan? Görüşmek üzere.
Seviliyorsunuz arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Bay.